Minişler, okulun ilk gününde yaşananlar. Buranın güvenliği olmak çok eğlenceli. Neden? Çünkü burada dikiliyorum ve burada gördüğünüz üzere çok komik bir ayna var. Baksanıza bana ne kadar komik gözüküyorum. Ha, bu arada bu ilk video olduğu için beni tanımamanız çok normal. Benim adım Bobby. Yani bunu böyle bilin. Benim adım Bobby, tamam mı? Kafam videoda çok parlak gözüküyor galiba. Bakın. Çok parlak. Ama aslında benim kafam o kadar parlak değil yani. Onu da bilin. Ee, şimdi içeri girip karakterlerimizi tanımaya ne dersiniz? Zaten kendilerini tanırsınız. Benim en sevdiğim karakter kim biliyor musunuz? Kahve. Kendisi çok şakacı ve iyi bir miniştir. Bir de onun en iyi arkadaşı var, Cesur. O da iyi biri aslında ama yüzünde bir sürü benek var. Ben daha çözemedim. Siz zaten izledikçe göreceksiniz. Ben şuradan bir çekileyim. Ee, içeride de e, gördüğünüz iki kişi. Biri Çikolata, e, babası. Biri de Duman, annesi. Annesi çok güzel bir kadın bence. Babası çok güzel bir adam. Neyse, e, siz zaten kendileri sizi tanıtacaktır kendisi. Ben şurada bir oturayım. Siz de gidin videonuza başlayın. Tıt tırı tıt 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 tıt. Her zamanki gibi kahvaltı hazırlıyorum. Aa, merhaba. Benim adım Duman. Zaten e, beni görüyorsunuz. Duyuyorsunuz. E, gördüğünüz üzere ben bir Littlest Pet Shop L P S bir minişim. Burada olan her şey, yani herkes gibi. E, şimdi benim kızlarımı, ailemi tanıyacaksınız. Evet. E, devam edebiliriz. Merhaba. Ay, biraz sakar bir miniş olduğum kesindir. E, benim adım Çikolata, soyadım Çiğ. Benim de soyadım Çiğ. Ay düştüm, sakar olduğumu söylemiştim. Aslında bana Sakar adını koyacaklarmış ama sonra vazgeçmişler. E, Çikolata Çiğ adını koymuşlar. Bence Çiğ de yakışmış ama yani Sakar da olabilirmiş bence. Çikolata. Tamam, ben hallediyorum. E, hemen e, buraları toplamam gerekiyor. Yoksa biliyorsunuz Duman Hanım bize bayağı kızacak. Hemen buraları acilen toplamam gerekiyor. Ki basit bir iş de değil. Böreği düşürdüm yanlışlıkla yere. Ama yere koydum. <laughs> Şimdi size kızlarımızla tanışmaya bırakıyorum. Hadi Duman çağır. Kahve. Kahve kızım. Ceo. Ceo kızım. Hadi kalkın artık. Geliyorum anne. Sanki okulun ilk günü ya. Niye bu kadar erken kalkıyoruz? Aa abla beni düşürdün. Ha merhaba. Ben buradayım. Çağırayım. Görüyor musunuz? Benim adım Ceo ama daha bebeğim. Çünkü ben Kahve'nin küçük kardeşim. Dur çıkayım. Bekleyin. Çıkamadım. Ee, şu yuvamdan çıkayım. Size kendimi öyle daha iyi tanıtayım. Yuvamı da e, geri yerine koyayım arkadaşlar. Ben çok zeki bir minişim. İki yaşındayım ama konuşmayı, zıplamayı, hoplamayı her şeyi çözmüş bir minişim. Gayet normal. Ee, şimdi ben burada ablamı bekliyorum. Ay düştüm.
Ablamı neden beklediğime dair bir fikrim var ama işte söylemeyeceğim. Abla uyan artık. Uf, tamam kalktım kalktım. Ne dert ettiniz böyle? Hı? Video mu çekiyoruz? Evet. Heh. Merhaba, benim adım Kahve. Soyadım Çiğ, bildiğiniz üzere. Ee, böyle işte benim hikayelerimden çok hoşnut olacağınızdan eminim. Neyse ben kahvaltıya geçeyim en iyisi. Sizi çok lavlıyorum. Abla çok sakarsın. Özür dilerim kardeşim. Ee, senin tokanı mı? İşte toka değil de bir kere tarak. İşte düşürdüğüm için özür dilerim. Ee, benim arkadaşlar bir de çok havalı bir meyve miniş şapkam var. Çünkü ben bir meyve minişim. Ama altın takmıyorum. Ben böyle güzelim bence. Çok güzel değil mi? Ay. Ama ben dışarıda değilim, içerideyim. Anneciğim babacığım ben bugün yemeği yemeden çıkıyorum. Hey! Kahve nereye? Ee, bugün benim işlerim var. Görüşürüz. Aa, durun, telefonumu almadan bir yere gidemem. Abi ya nereye? Merhaba Bobby. Selam. Nereye gidiyorsun? Bugün Cesur'la buluşacaktık ya. Yaz tatilinin son günü. Yarın okul var. <laughs> Öyle mi? Okullar bugün açılıyor sanıyordum. Yok yok, yarın açılıyor, ben eminim. Hadi görüşürüz. Evet. Tokam düşmüş. Yani tokam değil de şapkam. Cesur'u görebiliyor muyum? Göremiyorum. Cesur nerede acaba? Neyse ya, ben Cesur'u parkta bekleyeyim en iyisi. Cesur nerede kaldın acaba? Bugün buluşacaktık güya. Merhaba, günaydın. Günaydın. Ee, tanışalım mı? Hayır. Ee, peki hanımefendi sizin çocuğumu kaçırmaya çalışacaksan hiç uğraşma. Aa, aa, efendim ne alakası var? Ben sadece sizinle tanışmak istiyorum. Yemezler. Yenge. Bak çocuğumu da ağlattın. Ee, kusura bakmayın. Ha, bu arada bu hangi kanal? Anne baba selamünaleyküm. <laughs> Buke ne yapıyorsun? Rezil ediyorsun bizi herkese.
Tamam. E, benim adım Buke. Soyadım Buk. Yani e, Buke Buk. Bana direkt Buke de diyebilirsiniz. Düştüm. E, bir de benim karım var. Merhaba, benim adım Çilek. Soyadımı zaten biliyorsunuz. E, bir tane de çocuğum var, adı Tweety. Tweety'ye benzediği için ben de onun adını Tweety koydum. Merhaba, ben buradan şu anda çıkmışım olur mu? Adım Tweety. E, ikinci adım Simiş. E, soyadımı da zaten biliyorsunuz. Biraz. Cesur nerede kaldı ya? Hemen okula gitmeliyim. Bugün okulun ilk günü. O Cesur muydu? Evet, bendim. Okul günü bittikten sonra. Merhaba kahve. Cesur, sabahtan beri seni bekliyorum. Nerede kaldın? Ya kahve, ben aslında okula gittim de yani okuldan geldim. Bugün okulun ilk günüydü ve lisemiz çok güzel gerçekten, yani ben gezdim. Nasıl ya? Bugün okulun ilk günü müydü? Ama okulun ilk günü yarın. Seni bekledim bekledim gelmedin. Bugün gelmişsin, şaşırttın beni gerçekten yani. Cesur, bir şey diyeceğim ama yarın açılıyordu okullar ya, sen erken gitmişsindir. Yarın değil, bugün açılıyor. Ayrıca bugün pazartesi, yarın salı. Hiç salı günü okul açılır mı? Doğru diyorsun ya. Ah, sıkıntı oldu o zaman. Ne haber şekerlerim? Bizim okulun en gıcık tipi de geldi. Hayırdır Süslü, yine bizden ne istiyorsun acaba? Ay şekerim, ben sizden ne isteyeceğim? Sadece diyordum ki arkadaş olabiliriz belki. Ne dersiniz? Arkadaş mı? Olur bence ya, çok da güzel olur. O okulun en popüler kızı kanka, kaçırmayalım. <laughs> Peki. Tamam, arkadaş olabiliriz belki, bir ihtimal. Aa, niye bir ihtimal canım? Bak bugün ben kafeye rezervasyon ayarladım. Gel birlikte gidelim. Sen de gelecek misin Cesur? Tabii ki ben de gelmeyi çok isterim. E, olur değil mi kahve? Tamam, gel. Gidelim o zaman. Ah, güzel. Ben, ben gidiyorum o zaman. Siz de arkamdan gelirsiniz. Benim şeyim nerede? Ha. Arkamdan gelirsiniz ne ya? Şimdi bu okulun en popüler kızı mı? Evet, bizim okulda o kadar popüler ki herkes peşinde dolaşıyor. Bak ben okula ilk gün gitmedim. Hocalar falan yani beni yanlış tanımış olacak. Ya neyini yanlış tanıyacaklar? Kahve, biraz sen rahat ol. Sıkıntı olmayacak, merak etme. Hadi gel şimdi kafeye gidelim. Kafede işte bir şeyler isteriz. Senin keyfin yerine gelir. Sana limonlu kurabiye ısmarlarım. <laughs> Hadi gidelim.
Ay, nereden gitti bu kız? Şurada, şurada kafe şurada. Ha, görmemişim. Cesur çantanı al. Alayım. Uy, sizin bebeğiniz mi var? Ne kadar şirin. Bebeğimizi elleme. Peki. Ay, sözünü ettiğiniz kafe gerçekten de burası mı? Yani burası kafeye çok benzemiyor da o yüzden dedim yani. Bir tane masa var. Ee, kafe yeni açılmıştır Cesurcuğum. Ay, evet, yeni açıldı. Ben şunu şuraya koyayım. Şunu da alayım Cesurcuğum. Ee, artık arkadaş olduğumuza göre hep birlikte hadi yerimize geçelim. Hmm, yum, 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 yum. Aşırı lezzetli. Ne yiyorsun sorabilir miyim? Masalar burada kekten. Kekten mi? Masalar nasıl kekten? Merhaba efendim. Bağlı Süt Restoran'a hoş geldiniz. Bu arada kurucusu benim ve benim adım da Bağlı Süt. Çok güzel. Ee, ne arzulamıştınız? Ay, İsterseniz size menüyü de gösterebilirim. Menüde de çok bir şey yoktur bence. Yeni açılmışsınız ama. Evet, bubble tea var. Ee, ondan sonra efendim kurabiye var. Çilekli pasta var. O kadar. Başka hamburger de satıyoruz. Ee, burası çok kafe gibi değilmiş aslında. Süslücüğüm, acaba biz başka bir kafeye mi gitsek? Ya da başka bir restoranta mı gitsek? Süslü. Ee, yok şekerlerim, burası çok güzel. Hem baksanıza masa kekten. <laughs> O zaman ben size ben bir bubble tea alayım. İyi, o zaman ben de bubble tea alayım. Ne yapalım? Ah, şekerim, ben de ne alayım? Aa, ben bir su alayım ya, su. Peki. Hemen getiriyorum. Hmm, garson iyi bir bayana benziyor. Bence de iyi biri. Kalbi temiz gibi geldi bana. Bana da öyle geldi şekerlerim. Ay, ne kadar çok ortak noktamız var, değil mi? Acaba diyorum ki ben de sizin üçüncü bir kankanız mı olsam? Ay. <laughs> Sen mi? Yok canım, sen bizim kankamız olmaya... Yok canım, tabii ki olabilirsin. Neden olamayasın ki? Ay, çok teşekkür ederim ya. Çok şekersiniz. Şekerlerim benim. Ay. Bubble tea'niz. Bu da sizin bubble tea'niz. Kafe bence biraz dandik mi? Aa, hiç öyle denir mi garsonun yanında kafe dandik falan? Ne alakası var? Yani kafedeki eşyalar diyorum. Bu bardak bayağı plastik bardak. Efendim, normal bardaklarımızın hepsi yıkamada olduğu için plastik bardak vermek zorundayız. İsterseniz size hemen kurabiyenizi de getireyim.
Olur olur, ben zaten kurabiye istemiştim. Peki Süslü Hanım, hemen getiriyorum. Süslü, bunlar seni nereden tanıyor? E, e, ismimizi duymuşlardır şekerim. Ben okulun en popüler kızı olduğum için. E, ilk günden nasıl popüler olmayı becerdiğini sorabilir miyim? Ah, meslek sırrı güzelim, meslek sırrı. Eğer sen de bir gün okulun en popüler kızı olursan anlarsın. Ben sizin okula gidiyorum bu arada. Evet ama bugün okulun e, ilk günü olduğunu bilmiyormuş yani. Pardon düşürdüm ama. Ay yine düşürdüm. Bubble tea'mi döktüm biraz ama. Merak etmeyin efendim, peçete var. Teşekkür ederim. Lütfen bizi dinlemezseniz çok sevinirim. Elbette efendim. Benim zaten işim gücüm başımdan aşkın. Yani demek istediğim şey... Ee, o da bizim okula gidiyor ama yarın okulların ilk günü sanmış. Ay balım, çok üzüldüm. <laughs> Ben de üzülmüştüm ama ders işlediniz mi? Tabii canım, ilk günden işledik. Bizim sınıfta işlenmedi. Belki sen bizim sınıfa düşmüşsündür kanka, bilmiyorum ama inşallah. Aa, aa, benim sınıfıma düşmek istemez miydin kahve? Benim sınıfımdakiler popüler kızlarla dolu. Birlikte dolaşırız ama ben de sen kendine önce biraz cilt bakımı yaptır. Ben mi? Yok canım, gerek yok. Ben güzel bir kızım bence. Öyle düşünüyorsan. Bubble tea de lezzetliymiş ha. Hmm. Gerçekten de lezzetli kahve. Doğru diyorsun. Ee, kahve. Seninle bir kahve içelim mi? <laughs> Komik şakaydı. Herkes yapıyor. Cesur, bir şey mi dedin? Ee, şey, mırıldı, şarkı mırıldanıyordum. Biraz canım sıkıldı da benim. Ee, biz kahveyle aslında bugün kahvelerin evine gidip e, biz böyle kıyafet falan bakacaktık ama. Aa tabii şekerim, tabii tabii bakın. Ee, hemen buraları toplayalım. Paramızı ödeyelim, gidin bakın. Peki. Ha, şurada ödülüyor galiba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben kasaya bakıyorum. Ee, iki bubble tea ile bir kurabiye aldınız. elli minik bul rica edeceğim. elli mi? O kadar pahalı mı? Yani evet, biz pahalı bir kafeyiz. O kadar paramız yok ki. E, o zaman maalesef parayı verene kadar sizi bırakamam. Aa, şekerlerim durun, dert etmeyin, benim var, buyurun. Ee, peki. O zaman gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'ım ya. İh.
Nasıl bir gündü bu böyle? Kahve almayı mısınız? Yani sonuçta siz de zengin bir ailedensiniz aslında ama. Ne oldu? Ay boş verin. Çok önemli bir şey yok. Ben gireyim içeriye. E, bence biz Süslü'yü arkadaş grubumuza almamalıydık ya. Bir hataydı. Açın kapıyı. Çok acil açın kapıyı. Ha? Anne kapı çalıyor. Duymadı galiba. Cesur? Kahve kurtar beni. Ne? Devam edecek.